Hazır mıyız oğlum? Evet. Başla bakalım. Koşan adım yapıyorsun. Evet gel. Bravo. Hop. 10 tane çek. Çek. Ne yaptın? Ya devam et. Tamam bırak. Kalk ayağa, nefes al. Kalk şöyle bir. Evet, ters kalkmak yok değil mi? Evet, giderken de ne yapıyoruz? Evet, bravo. Evet, başla. Evet oğlum, evet. Gel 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 gel, al bakalım. Bravo oğluma. Evet, şimdi oldu. Evet, devam et. Gel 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 gel. Hop. Evet, tutmaya çalış oğlum. Evet. Hop, gel oğlum. Hop. Bravo. Tamam, olsun, olsun. Ters kalktın. Yat oraya. Çek. Çek. Evet, tamam. Kalk ayağa. Son top yapacağız. Nefes al. Güzel yapacağız. Topu tutmaya çalış. Tamam. Hadi bakalım. Evet.
Oh, güneş taştı tamam.
Hop, başla oğlum. Evet. Gel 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 gel. Al bakalım. Bravo. Tamam, dinlen. Aferin oğluma. Güzel.